Marmara'nın mavisi kucaklar kıyılarını. Ecdat yadigarı eserlerle geçmişten geleceğe uzanan bir köprü olur Büyükçekmece. Doğası, tarihi ve güzel insanlarıyla hep daha güzelini, hep daha fazlasını hak eder. Yerel yönetim tarafından yıllardır ihmal edilen güzel ilçemiz Büyükçekmece'miz için vakit artık hizmet vakti. Büyükçekmece'yi hak ettiği yatırımlarla buluşturacak, cadde cadde, sokak sokak geliştirecek başkan adayımız Recep Erol'la Büyükçekmece'de yeni bir dönem başlayacak. Meydan ve otopark projesi, kentsel dönüşüm, kamusal açık ve kapalı alanlar, kültür, spor, eğitim alanında fiziki yapılar, cami ve cemevleri, taziye evleri, sanayi sitesi projesi gibi projelerimizle birlikte tarımdan sanayiye, yenilenebilir enerjiden bilişim ve teknolojiye her alanda Büyükçekmece'mizi geliştirecek, güzelleştirecek yatırımları hayata geçireceğiz.
Mutlak surette İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Murat Kurum Beyefendi ile beraber kentsel dönüşüm anlamında dev adımlar atmak istiyoruz. Kentsel dönüşümü Büyükşehir Belediye Başkanımızla hızlı, süratli ve halkımızın lehine yaparak İstanbul halkına, Büyükçekmece halkına buradan nefes aldıracak projeler üreteceğiz.
Büyükçekmece Belediye Başkan adayımız Recep Erol ve Murat Kurum yönetiminde İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Büyükçekmece'de prestijli yatırımlara birlikte imza atacağız. TÜYAP Büyükçekmece Silivri Metrobüs hattı, Büyükçekmece Kınalı Yan Yol Düzenlemesi, Mimar Sinan Kavşağı Projesi, TÜYAP Albatros Büyükçekmece Raylı Sistem, TÜYAP Hadımköy Bağlantı Yolu, Büyükçekmece Kağıthane Karayolu Tünel Projesi, Deniz Ulaşımı Alternatifleri, Büyükçekmece Gölü Etrafı Rekreasyon Projesi, sahil düzenlemeleri, altyapı çalışmaları, kapalı ve açık otoparklar, mahalle bahçesi, sahipsiz hayvan bakım merkezi, yeni bisiklet yolları, pazar alanı, spor kompleksi, paylaşımlı ofis, kreşler gibi sayısız projeyi İstanbul'un Büyükçekmece'nin tüm sorunlarına çözüm olacak Murat Kurum Başkanlığı'nda İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle beraber gerçekleştireceğiz.
Sevgili hemşerilerim, 31 Mart akşamı İstanbul'da hiç kimsenin kaybetmeyeceği, herkesin kazanacağı bir seçim zaferi yaşanacak. Çünkü her bir İstanbullu enerjimizi, birikimimizi sadece İstanbul'a adayacağımızı biliyor. Recep Erol Başkanıma vereceğiniz destek Büyükçekmece'nin talihini değiştirecek. Kimsenin geride kalmadığı, eşit hizmet alacağı bir Büyükçekmece mümkün. Bunu da hep BirlikteBaşaracağız.
Büyükçekmece'mizi, İstanbul'umuzu güzel ve güvenli yarınlara beraber hazırlayacağız. Milletimiz hazır, Büyükçekmece hazır, İstanbul hazır. BirlikteBaşaracağız. Büyükçekmece için gerçek belediyecilik.